Selam aleyküm değerli takipçilerim, abonelerim. Hayırlı akşamlarımız olsun. Akşam vaktindeyiz. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Mozart, anne şunları çeksene bir.
Ben Halime, kızımla beraber koyun otlatıyoruz.
Şunu çek, şunu.
Bugün bayram ediyorlar. Bugün bu sırada çalıştım.
Anne şunları çek.
Otları yolduk, dışarı attık ama otlar hemen sıcaktan ölmüşler. Ee, Cumali'yi kaybettik arkadaşlar.
Anne bak.
Dört koyunla yola devam.
Anne bak.
Hı. Mozart'la Zeytin de burada.
Çocuklarım ev niye batırdınız ya?
Yemek artığı ve ekmeklerle büyütüyoruz. Büyütmeye çalışıyoruz.
Burada.
Mozart siyah beyaz olan arkadaşlar. Şu taraftaki benim, şu taraftaki annemgilin olacak.
Arkadaşlar şu ölmüştü, biberin içindeymiş şu.
Allah öldü diye korktuk. Çağırıyoruz, çağırıyoruz, gelmiyor. Çağırıyoruz, çağırıyoruz, gelmiyor. Biberin içine girmiş, telin içinde. Oradan da hiç ses çıkarmamış. Sabah bir çıktı geldi, sevindik. Annem araya gitmesin kızar. Feride yengen gider, koş koş. Bak söylerler.
Anne gidiyor.
Geri çevir annem, geri çevir. Ha, annem kovala.
Anne.
Kovala bebeğim. Arkadaşlar kaç günden beri niye video atmıyorsun Halime diyeceksiniz. İzleyenlerim, beni seven arkadaşlarım yorum yapacak. Zeynep biliyorsunuz bire başlıyor. Ee, saat e, kaçtı arkadaşlar? Birden şu anda e, akşam güneşi yeni battı. Gördüğünüz gibi yeni batıyor.
Çöp atacağım şunu.
Ee, E ile L harfini öğreniyoruz. L demeyeceğiz. E ile L. L, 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 L.
Kızım bunları bile niye içeri
Onu söyletmeye çalışıyoruz. Hani ödev olarak da yazmaya çalışıyor. Bir sayfa yani, bir de büyük defter yazamıyoruz. Hadi annem, hadi çocuğum, hadi kuzum. Düzgün yaz, çizgiye dikkat et, yazına dikkat et diyoruz. Zeynep e, yazarken işte yeni bu seviyeye alışacağı için biraz zorlanıyoruz. Sabırla öğretmeye çalışıyorum.
Bulamıyorum direkt.
Öğretmenimiz toplantıda söyledi. Sabır sabır. Ben zaten çocuğum için, her şeyimi çocuğum için uğraştığım için ağır ağır yaptırıyoruz. Ağır ağır yaptırmaya çalışıyorum. Hani onun hızında. Hızlanacak, gayet iyi olacak.
Bunları bir daha batırmayın.
Ee, ama işte diğer öğretmen hatta sınıfta beğendiği çocukların videosunu atıyor. Zeynep normalde birden yirmiye kadar ya da mesela hani sayıyor ama mesela ondan on dediğin zaman on bir diyeceksin, öyle sayıyor. yirmi diyeceksin, yirmi bir, yirmi iki diye sayıyor. Birden yirmiye kadar sayıyoruz. Pazartesi günü ödevi. yirmiden geriye teker teker sayacağız. Zeynep geriye hiç sayma, saydırmadım. Çünkü hiç zorlandığı zaman ağlıyor diye ben onu zorlamadım hiçbir zaman.
Ee, Zeynep e, sayamıyor geriden geriye. Annem hadi bakalım say. Biz buyur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Tamam. Tamam annem. yirmi. yirmiden geri geri say.
Tamam.
yirmiden önce hangi sayıyı söyledin bebeğim?
A, altı,
altı değil bebeğim. Mesela ne dedik de biz yirmi dedik? on dokuz.
on dokuz,
Ondan önce
ondan on,
ne dedik de biz on, on dokuz dedik? Ondan önce hangi rakam geliyor annem? on sekiz.
on, on sekiz,
Ondan önce?
on yedi,
Aferin anneme, on yedi. on yediden önce?
on yediden sonra önce
Önce, önce. Sonra dersek on sekiz diyeceğiz. on yediden önce on altı.
on altı,
on altıdan önce
on yedi, on beş,
on beş. Geri geri gidiyoruz annem. on beş. on beşten önce. Annem bunu geri çevir. Feride yengen kızar, görürse kızarlar. On beş. on beşten önce
on beşten önce on dört,
on dört. on dörtten önce.
on üç,
Aferin aşkıma. on, on, on üçten önce.
on üçten önce on iki,
Ay kuzum. He.
on bir,
Evet. on birden önce.
on sıfır,
on sıfır değil annem. on.
on.
on. Ondan önce
Ondan önce
hangi sayıyı söylüyordu? Ondan sonra dokuz, mesela onu söylüyorduk. dokuz.
dokuz, dokuzdan önce yedi,
dokuzdan önce sekiz. sekiz unuttun. sekizden önce asılma kuyruğundan acı, can acımasın. sekizden önce annem sekizden önce yedi.
bir, yedi,
yediden önce
A, altı,
altı. Af, söyle annem korkma. altıdan önce
altıdan önce
mesela bit diyoruz, altı diyoruz. O hangisi annem? altıdan önce hangi sayıyı söylüyoruz ki altı diyor sonra?
on mu?
beş.
Beş, dört,
beşten önce? dörtten önce?
üç, bir, iki, bir, sıfır.
üçten önce? iki. ikiden önce? birden önce? Ah, işte biraz çalışacağız arkadaşlar. Diğer yazıları, her şeyleri yapıyoruz ama bu ezber. Çarşamba günü de e, okuma e, yarışması var. L, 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 L. Öğretmenimiz çok e, dikkatli, çok hoşuma gitti. Ödüllü olacak. Her hafta çarşamba günü okuma yarışması yapacak. Dediğine göre anlattı bize. Mesela çocuk, birinci olan çocuk soracak. Zeynep birinci oldun, ne istiyorsun? Okuma yarışmasında birinci oldun, ne istiyorsun?
Ee, kuaför seti.
Evet, Zeynep kuaför seti istiyormuş.
Aşkım.
Ee, öğretmenimiz bunu bizim alacak. Mesela ne tuttuysa biz de e, gizli olarak öğretmene vereceğiz. Zeynep anlamadı şu anda onu. E, vereceğiz. E, mesela diyor ki ne, eğer diyor her hafta başka bir aynı öğrenci e, birinci oldu. Beni ilgilendirmez diyor. Sayın veliler diyor. Çalıştırın çocuklarınızı diyor. Sizin çocuğunuz birinci olsun diyor. Yani insan ister istemez bir gayret. Öğretmenimizin dediğine göre yani çok güzel konuşuyor da işte biz ben anlatamıyorum. Her öğrencinin özel öğretmeni sizsiniz. Anneler babalardır. Çocuklarınızın huyunu biliyorsunuz. Ondan sonra bir diğer ödülümüz de e, istediği öğren arkadaşıyla istediği sırada oturabilir.
Anne şunu çek.
Zeynep sen kiminle oturmak istiyorsun anne?
Ve tuşla.
Betüş'le hangi sırada oturmak istiyorsun?
En önde.
Ya işte bir de bu güzel yani. Yani çok güzel bir düşünce, çok güzel bir fikir. Mesela Zeynep bunu gördüğü zaman
He.
her şekilde gayret edecek.
Ha, yürü yürü yürü. Hadi hadi. Hadi yürü yürü.
Anneciğim iş kesme bebeğim, iş kesme bebeklere.
Elisi çıkar. Ee, güzel çıktı. Ee, çok güzel çıktı. Yürü bak yürü bak. Yürü bak yürü.
Başka arkadaşlar işte konuşurken, dertleşirken başka neler var? Burası çalıştığım sera arkadaşlar. Benim evime yakın olan sera. Burası yedi dönüm. E, ot yolduk keserlerle.
Ne kadar tatlısın sen ya.
Bu e, semizotu, fisil bir de e, ne derler sirken otu.
Uyusun da büyüsün.
Tohumu döküldüğü zaman çok çıkıyor diye otu yolduk.
Anne bana bak. Anne uyusun da büyüsün.
Çok güzel.
Ne? Ne?
Ağzına solutma. Ağzına solutma. Hey sen! Güdük burun canavarı. O güdük burun nasıl o güdük burun? Güdük burun nasıl güdük burun? <laughs>
Bakayım nasıl görüntüleri anne, getir kamerayı. Ay çok güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor.
Masaya bas. Heh, kaç kilo gelecek?
Ekmek beş lira olmuş arkadaşlar. Yok, ekonomik sıkıntılardan konuşmayalım. Boş verin. Herkesin neyin ne olduğunu biliyor. Allah yardımcımız olsun. Vallahi çok zor. Allah garibana yardım etsin.
Alkış alkış yapalım.
Bir ayran, bir simidi dokuz liraya alıyordum. Ne kadar oldu şimdi bilmiyorum.
Oldu.
Artık evden e, şey yapacağım. Zeynep peyniri çok seviyor. Peynirle ekmek tost yapıp yanına da işte ev yapımı yoğurt yapıyorum.
Uş.
Çünkü kendimizin ineklerimiz vardı. Ben hazır yoğurdu hayatta yiyemem.
Hey.
Kokusu, tadı bana çok değişik geldiği için.
Belki o da alıyor götürür.
Ayran yapıyorum, şişesine koyuyorum ama Zeynep'in ağzına bir tane kaymak geldi mi öğürüyor. Sevmiyor. Ya, ne koyabilirim başka? Yani portakal suyunu içer ama portakalın zamanı değil. Başka ne suyu sıkabiliriz? Sıkacak gibi şeylerim de yok benim. Böyle normal o sıkacak var, limon sıkacağı var. O tür robotlarım da yok. Ama hazır ayranı içiyor, benim yaptığım ayranı içmiyor.
Anne o güzel olmuyor yoğurtla kaymaklı oluyor.
Annem herkes o kaymak için ölüp deliriyor ya, kaymak çok şifalı annem ya, lezzetlidir o.
Anne bak yaptı.
O sütün yağısı bebeğim.
Anne bak yaptı ne güzel.
Nennen de uyut.
Uyumadı gel. Gel. Sen uyuyacak mısın? Sen uyuyamazsın.
<laughs>
Hadi annenin peşine git.
Annem, annem ayırma onlar kardeş bebeğim, onu da sev. Mozart bizim diye Mozart'ı daha çok seviyor.
Kardeş.
O gidecek diye onu fazla şey yapmıyor Zeynep.
Uy ben
Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar, konuşacak bir şey de bulamıyorum. Bol bol kuzenimin böğürülcesi çok döktü. O böğürülce satıyorum öğretmenlere. Bir kuruş hani kendime kar yapmıyorum şey olsun diye. Annem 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 oraya gitmesin. Kızarlar. Ee, bamya satıyoruz. İki tane öğretmen bamya istedi.
Anne şurada dur sen.
Pazarda söylediklerine göre kırk lira olmuş diyorlar bamya için ama biz aynı fiyattan geliyoruz.
Şurada dur. Şurada dur.
otuz liradan veriyoruz kilosunu.
Şurada dur. Şurada dur.
Tamam anneciğim. otuz liradan vermeye devam ediyoruz. İki tane öğretmen siparişte ama işte zaman da geldiği için artık dökmüyor. Bir de ben ilaçlamadığım için ilaç da dökmüyor. Burası arkadaşlar maydanoz serası. Dört dönüm. Şu görüken yeşil şeyler maydanoz. Bu seralar çalıştığım seralar arkadaşlar. Bu ara yani hiçbir kanalı izleyemiyorum.
Uyusun da büyüsün ne yarıştı.
Sadece kısa olan videoları izlemeye çalışıyorum. Fatoş ablayı izleyemiyorum zaten. Onun videoları çok uzun.
Çekil köpek var.
Aa, yorum da yani izlemediğim şeyde yorum da yapmak istemiyorum. Çünkü izlenme çok önemli böyle şeylerde. İzlenme olmadı mı hiçbir şekilde bir şey anlamı kalmıyor. Kısa olanları izliyorum ama sonradan arka arkaya gece uykum gelmediğinde. Bu ara hatta hep uyanıyorum. Gece ikiden üçten sonra uyuyamıyoruz. Nasıl yaparız, nasıl ederiz, nasıl ucuna dek getiririz? Evi kira olanlar diyorum. Nasıl yapıyorlar acaba? Allah'tan biz kira vermiyoruz.
Vah!
Burada işçimiz var. Adı Nazmiye. Nazmiye.
Al anne, bu daha da güzel.
Dedim her yer kiralık ev dedim.
Anne al.
Ama dedim kiralar dört milyar. Ben dört milyarı vermeye razıyım. Bana ev göster diyor. Ev yok diyor. Kiralık ev yok. Buralar uygun diye bu net buralara gelmiş. Çarşı daha da pahalıymış. Buralarda bile ev yok diyorlar. Bilmiyorum. Yine ekonomik derde geçtik. Halime konuyu değiştir. Akşam oluyor. Güneş tamamen kayboldu arkadaşlar. Şu karşı iki sıranın karşısındaki dağ Toros Dağları.
Mazlum!
Neyse arkadaşlar, video fazla uzun sürmesin. Aslında böyle e, ekleyip de tavuktu, koyundu, evdi, Zeynep'in bilmem neydi.
Anne su buldum. Yağmur suyu. Yağmur suyu.
Annem pis pis at. Pis aşkım onlar. Beklemiş su. Yapmaya çalışıyorum ama ona bile vakit yok. Çünkü videonun yüklenmesi, eklemek için, edit yapmak için zaman yok. Zeynep'in okulu, okula gel götür. Annem annem ne yapıyorsun? İş kesme onları, öyle hareket yaptırma, alışık değil onlar. Elleme bir göl o kadar çok. Vakit kalmıyor arkadaşlar, çok bu ara yoğunuz. O da normalde vakit kalacak ama seralara çalışmaya git, ev işi, çocuğu okula getir getir. Zeynep'in ödevi beni çok zorluyor. Zeynep ödevi çok ağır yapıyor. Eğri büğrü yapıyor. Sil tekrar baştan. Ama dedim ya sabır dedi öğretmen. Biraz sabredecek, güzelleşecek. Annem! Ay! Tut! Pilav! Bir ara atladı koyunun birisi. Bir milyar altı yüz milyon zarar parası verdik. Neyse arkadaşlar. Sizler de yazın bakalım neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz. Bende mi var bu okul yoğunluğu? Sizler ne yaptınız? Konuşalım, görüşelim. Mesajlarınıza cevap veririz. Yazanlara da herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.